İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü cihazlarımız Minelab firmasının üretmiş olduğu Vanquish modelleri. Şuradaki cihazımız üç yüz kırk arkadaşlar. Sıfır ayarında tertemiz ve onluk başlık bulunuyor cihazın üzerinde. Sıfır ayarında dediğim gibi dört bin lira bu cihazımızın fiyatı. Ekran koruma kılıfı var arkadaşlar yanında cihazın. Hemen yan taraftaki beş yüz kırk arkadaşlar. Cihazımızın üzerindeki başlık ve onluk arkadaşlar. Yani şu başlık. beş yüz kırk modeli arkadaşlar. Bu cihazımız da tertemizdir aynı şekilde. Cihazımızın fiyatı beş bin iki yüz elli liradır. Buradaki cihazımız Vanquish beş yüz kırk. Bunlar da üç adet Pro paket arkadaşlar. V sekizlik ve on ikilik bir başlık bulunuyor. Komple karbon kaplı arkadaşlar. Çizilmesin, zarar görmesin diye ve sıfır ayarındadır. Şöyle ekranını gösterelim. Tertemizdir. Buradaki de aynı şekilde sıfır ayarında ve tertemiz Pro pakettir. Her iki paket de aynıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da sıfır ayarındadır. Bu cihazımızın fiyatı ise her ikisinin de, e, fiyatları altı bin yedi yüz elli liradır. Bilginiz olsun. Buradaki cihazımız ise Pro pakettir. Aynı şekilde ufak bir başlık ve sekizlik ve on ikilik kablosuz kulaklık var arkadaşlar. Bu kulaklık sıfır, hiç kullanılmamış bir kulaklıktır. Bilginiz olsun. Ekran koruma kılıfı var cihazımızın yanında ve sıfır ayarında birkaç kez arazi görmüştür sadece, bilginiz olsun. Bütün cihazlarımız adınıza faturalı ve garantili bir şekilde geliyor. Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme kolaylığıyla gönderimde sağlıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu cihazımızın fiyatı ise yedi bin altı yüz elli T L'dir. Bilginiz olsun. Buradaki numaradan ulaşıp bana sipariş verebilirsiniz. Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme kolaylığıyla da gönderim sağlıyoruz. Daha farklı farklı marka ve model isteyen arkadaşlar olursa elimizde birçok marka modelin ikinci eli ve sıfırı buluyor. Sizlere en iyi şekilde yardımcı oluruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Vanquish alan arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun.